Hani geçen sezon Fenerbahçe Teknik Direktörü Vitor Pereira için vardır bir bildiği denildi ya, ama işin sonunda yokmuş bir bildiğiye döndü o tabir. Bence o tabiri hak eden Abdullah Avcı. Gerçekten vardır bir bildiği Abdullah Hoca'nın. Şimdi Abdullah Hoca'nın isteği doğrultusunda olduğu iddia edilen dünyaca ünlü bir stoper var. Jerome Boateng. Jerome Boateng'den bahsediyoruz ya. Trabzonspor'un gündemine geldi. Bu bile gerçekten Trabzonspor'un iyi bir seviyede olduğunu gösterir. Şampiyonlar Ligi'ne playoff turundan başlayacak temsilcimiz. Umuyoruz ki gruplara adını yazdıracak. Ama bu yol için, o kulvarlar için gerçekten çok daha kaliteli oyunculara ihtiyacı var Trabzonspor'un. Şimdi diyeceksiniz ki ya Vitor Hugo'nun neyi var? Ya Vitor Hugo'nun hiçbir eksiği yok. Edgar Ié de gelecek diyeceksiniz. Sakatlıktan nasıl döneceğini nasıl tespit edebiliriz? Şampiyonlar Ligi'nde oynayacak. Zaten oradan elenirse UEFA Avrupa Ligi gruplarına kalacak Trabzonspor. Yine ihtiyaç var yani o bölgeye. Şimdi Vitor Hugo'nun yanına Jerome Boateng gibi on sene Bayern Münih forması giymiş, dünyanın sayılı stoperlerinden biri olarak gösterilmiş, iki bin on altı yılında Almanya'da yılın futbolcusu seçilmiş bir oyuncu Trabzonspor'un gündeminde. Biraz teknik detay verelim size. üç Eylül bin dokuz yüz seksen sekizde Berlin'de dünyaya geliyor. Bir de biliyorsunuz kardeşi var, Kevin Prince Boateng Beşiktaş'a da gelmişti. Berlin'de dünyaya geliyor ama Kevin Prince Boateng Gana milli takımında oynuyorken kendisi Almanya milli takımını tercih etmişti. İlginç bir durum değil mi? Neyse devam edelim. Bu oyuncu Trabzonspor'un gündeminde. on sene boyunca Bayern Münih forması giydikten sonra geride kalan sezon öncesinde Lyon'a transfer oldu. bir doksan iki boyunda stoper olarak görev yapıyor. Zaten bunu anlatmaya da gerek yok. Yani Boateng zaten dünyaca tanınan bir oyuncu. Lyon'la geçen sezon iki yıllık bir sözleşme imzalandı ve sözleşmesi de Haziran iki bin yirmi üçte sona eriyor Boateng'in. Geçen sezon yirmi ikisi ilk on bir olmak üzere yirmi yedi maçta forma giydi, iki de asist yaptı. Tabii kabul edelim ki o şaşalı Bayern Münih yıllarından biraz eksilmiş durumda form grafiği. Ama kardeşim kariyerinde bir Dünya Kupası, iki Şampiyonlar Ligi şampiyonluğu, sayısız Bayern Münih'le Bundesliga şampiyonluğu, çok önemli bir kariyer. yirmi dokuz kupa kaldırmış, daha ne olsun yani. Ama şimdi işin teknik detaylarını anlatalım. Trabzonspor'a faydalı olur mu? O zaten olur da biraz nasıl bir stoper olduğunu anlatalım. Hızlı, güçlü, teknik, kararlı. O boyuna göre pas kabiliyeti çok yüksek. O boyuna göre hızı da çok yüksek. Gerçekten komple bir stoper aslında. Oyuncunun kalitesiyle ilgili söylenecek hiçbir şey yok. Çok teknik bir stoper. Oyun kurabiliyor. Vitor Hugo ile yan yana oynadığında Daha iyi bir savunma hattı olacaktır Trabzonspor'un. Vitor Hugo kesici rolde, durdurucu rolde, ileride kafa toplarıyla sürpriz kafa golleri atabiliyor. Ama Boateng her işi yapabilecek bir stoper. Hızlı, kabiliyeti yüksek, çevik bir stoper. Şimdi Guardiola'nın iki bin on üç yılında Bayern Münih'in başına geçmesiyle birlikte zirve yapmıştı Boateng. Özellikle defansif özelliklerinin yanı sıra top kontrolüyle pas yeteneği bir savunma oyuncusu için en üst seviyede. Yani oyun kuran da bir stoper olarak izleyebiliriz onu Trabzonspor'da. Ama maliyeti çok tuzlu bir adam, onu da söyleyelim. Hava hakimiyeti çok yüksek. Buna pas kabiliyetini de eklediğimizde gerçekten buraya başarılı olmak için geliyorsa Süper Lig'in en iyi stoperi olur. Bakalım neler olacak.